Bildiğiniz gibi geçen gün yayınladığım videoda at kafasının Bolu'da bir kafesi olduğunu söylemiştim. Kafe At Kafası adlı bir kafe. Ve eğer videoya 24 saat içerisinde 1000 like atarsanız o kafeye gideceğimi söylemiştim. Yani İstanbul'dan Bolu'ya gidecektim. Ve siz sadece 24 saat içerisinde 3000 beğeni atıp bunu sağladınız. İşte bugün Bolu'ya gidiyorum. Hadi yolculuk başlasın. Şimdi öncelikle tabii ki de bilet almamız lazım. Çünkü ben İstanbul'da oturuyorum ve Bolu'ya otobüsle gideceğim. Çünkü uçağa gidiş dönüşle birlikte 4000 TL yakın para vereceğim. Ona gerek yok yani, bir tık daha ucuza gitmek istiyorum. İstanbul'u seçtik. Buradan da Bolu'ya gideceğim dedim. 5 saatlik bir yolculuk yapacağım otobüsle ve otobüs araya bastım. Şimdi burada karşımıza otobüsler çıktı. Burada sabah saatleri var ama ben bir tık daha öğlene yakın bir saate alacağım. Şöyle bakın, saat 12.30'a 550 TL'ye bir tane bilet satın alıyorum şimdi. Gidiş dönüşle birlikte toplamda 1100 TL param gidecek ama buna değer diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bunu ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Ve bu arada şöyle bir totem yapalım o zaman. Bu videoya atacağınız her like 1 TL diyorum. Umarım <laughs> 1100 like geçer bu video. Şöyle hemen seçelim koltuğumuzu. Ya bir şey, ben cam kenarında istiyorum. Şöyle 32'yi seçtim. Tamamdır, koltuk 32'yi seçtik ve ona alev devam ediyorum. Tamam, şimdi buraya kart bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Buraları sansürlü göreceksiniz <laughs> maalesef. Evet, her yeri doldurdum abi. Artık güvenli ödemeye bastığım an 550 TL'm uçacak. Saat 12.30 aldık. Çarşamba günü bugün. Siz bu videoyu büyük ihtimalle perşembe günü izleyeceksinizdir. Bir gün içinde girip gelmeye çalışacağım ve aldım. Evet, şimdi arkadaşlar hayatımda ilk defa kendi başıma il değiştireceğim. Yani bu bayağı benim için de değişik bir deneyim olacak. O yüzden yanıma ne götürmeliyimi hiç bilmiyorum. Yani saat 12.30'da araca bineceğim. 5 saat yol gideceğim. Büyük ihtimal saat 6 gibi orada olacağım. 8'e kadar da işlerimi halledip 8.30'da tekrardan araca binip gece 1-2 gibi de evde olacağım. Ve bu videoyu da yarına yetiştirmeye çalışacağım. Yani perşembe gününe çok zorlu bir şey beni bekliyor. Ama bunun için uğraşacağım. Çünkü bir günde 3000 like getiren de sizsiniz. Ve sağlam bir şekilde uyumam lazım. Şu an arkadaşlar gece 3 saat ve sabah 10'da uyanmam lazım. Çünkü otogara gideceğim. İşim gerçekten çok zor. O zaman ben şimdi hazırlanıyorum. Hadi görüşürüz. Yani şu olaya bakar mısınız abi? Sen gel o kadar hazırlan git otogara kadar. Çantamı onu bunu her şeyi aldım, otogara gittim. Ve otogarda bana gelen mesaj müşbir sebeplerden dolayı yolculuğunuz iptal edilmiştir. Dolandırılmadım, paramı aldım fakat yaptığım tüm plan çöp oldu. Yani sizlere söz vermiştim oraya gideceğim diye ve şu anda oraya gitme imkanım kayboldu. Tekrar yeni bir bilet alabilirim fakat bu sefer de videoyu geç atacağım. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Şimdi Instagram'dan bana bir takipçim mesaj attı, bakın. Samet abi selam, ben Bolu'da oturuyorum. Sana bir sürü video ileteceğim kafeyle alakalı. Daha bugün gittim diye. Ve bunu bakın saat 2.27'de atıyor. Yani videonun başında ben bilet alırken dağıtmıştı bu çocuk bunu. Hatta videonun başında da gece 3 olduğunu söylemiştim, hatırlıyorsunuzdur. Ve bana gerçekten bir sürü şey atmıştı. Şimdi bunları size göstereceğim bir. Bakın burası At Kafası Kafe. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çocuk bana attı bunları bu arada. Teşekkür ederim. Sanıyorum ki direkt buraya gitti ve bakın bana attı. Aa, burada insanlar oturuyor. Bak şurada bir at kafası logosu var. Gerçekten burada insanlar oturuyor. Berkay falan burada değil büyük İhtimalle. Şöyle bir video attı. Bak bu da böyle mekan tanıtımı. Oha, gerçekten evet, bunu burada ilk defa izliyorum. Sadece görmüştüm Instagram'da attığında. Bu şekil bir video. Evet bakın at kafası logosunu yakında çekmiş. Evet böyle bir video. Üçüncü olarak da böyle bir video attı. Bana baya böyle detaylı video atmış. Teşekkür ederim. Herhalde videodan sonra gitti ve kendisi bana bunları iletti. Bakın abi mekana baktığımızda şurada bir tane kola soğuk içecek şeyi var. Burası kasa. At kafası yazıyor. At kafası logosu var. Masalı var. Baya büyük bir mekana benziyor bu arada. İşte ben buraya gidecektim ama biletim bir sebep anlamadım neyi ama saçma sapan bir şey yüzünden iptal edildi. Gerçekten yani şu saatte şu an belki de Bolu'daydım. Ayıp, gerçekten ayıp ya. Bakın şöyle bir tane video var. At kafası logosu var şöyle bakın. Başta direkt mekanı gece çekilmiş bu arada büyük ihtimalle. Bu arada içeriği inceleyelim bir dakika bak. Burası evet arkası. Burada herhalde çay kahve isterseniz çay kahve yapılıyor. Ve burası da var, mekanın üst katı mı var? Oha ciddi misin? Üst katı bile var. Evet at kafası kafenin üst katı bile var. Şöyle çok tatlı şeyler var. Baksanıza arkadaşlar. Tuzluklar mesela böyle bir tane at kafası logosunun içinde. Şöyle kahve aldığınızda gelen bardak böyle. Abi çok iyi değil mi? At kafasının logosuyla çay içmek, kahve içmek. Bundan daha iyisi yoktur. Bu da arkadaşlar soğuk kahve altınızda gelen bardak. Bak yine at kafasının logosu var. Oğlum çok güzel ya. Ya ben bunları gidip içecektim işte ya. Ya ben bunları gidip içecektim ya. Çok tatlı gözüküyorlar. Gerçekten bu çocuk bana böyle bir sürü video attı. Bolu'da oturan bir takipçini de buldum ben sonunda ya. Bolu'dan gelen fotoğraflar böyleydi şu anlık. Baksanıza gerçekten çok iyi fotoğraflar var. Mekanın videosunu bile aldık yani. Sonrasında bana çocuk abi istersen numaralarını verebilirim. Onların kart vizitleri var yazmış ve ben bunu yeni gördüm bu arada. Mesajı açmamıştım ve burada bakın bir kart vizit var. Şöyle at kafası kafe yazıyor. Bolu merkezde. Evet biliyorum, bunu görmüştüm. Logo var ve bir dakika burada bir numara var. Şey diyeceğim, harbiden bir numara var. Bunu ben sansürleyeyim yani, göstermem çok doğru olmaz. Burada bir numara var arkadaşlar. Oha. Bir dakika ben bunu arasam mı? Arayacağım. Bekleyin durun, arayacağım. Madem benim biletim iptal olur, ben de giderim ararım orayı. Arkadaşlar bu arada arayıp aslında direkt öğrenmem daha iyi olur. Ve Berkay abinize söz veriyorum, uçak parasını verip gideceğim. Uçak da herhalde iptal olmaz. 4000 TL yakın para çıkacak uçakla gidersem. Büyük ihtimal otobüsle ben buraya gidemem çünkü otobüse yeterli kişi sayısı olmadığı için iptal oldu. Ben artık bununla uğraşamam yani abi. Vereceğim parayı neyse. 4000 TL ise 4000 TL'yi vereceğim. At kafasını görmeye gideceğim ama önce bir arayayım şurayı ya, bekleyin. Bakın arkadaşlar numarayı yazdım. Şimdi araya basıyorum ve aradım. Bakın arıyorum abi, şöyle numarayı da göstermeden. Alo. Bakın açtı, bakın açtı. Alo merhaba, kolay gelsin. Ya ben at kafası kafesi için aramıştım da doğru numara değil mi? Ben şey soracaktım, bu kafenin sahibi Berkay abi mi? Hayır dalga geçmiyorum bak, düzgün bir şekilde soruyorum, lütfen cevap verin. Tamam bir dakika bağırmayın, bekleyin bir. Ciddi misiniz?